Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi burada benim bir tespihim var. İpi koptu. Şöyle şuradan ipi koptu. Daha doğrusu ipi sünmüştü, böyle tüylenmişti. Çakmak vurdum. İpini kopardı, yaktı daha doğrusu. Bunu değiştirme ihtiyacı duydum. Dedim ki bunu değiştireceğim ama dedim. Değiştirirken de uzun zamandır tesbih dizim videosu paylaşmıyoruz. Değiştirirken de bunu arkadaşlarımla beraber değiştirelim. Bunu sizin hepinizle paylaşmak istedim. Ve aklıma geldikçe dizerken püf noktalarını ve neye dikkat ettiğimi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle ben bunu dizeceğim ama nasıl bir kalınlıkta ipe dizmem gerekiyor? Çünkü delikleri kalın görüyorsunuz. Kalın ip, delikler kalın. Şimdi içindeki ip birkaç kat dizilmiş. Şimdi kesip göreceğiz kaç kat dizilmiş. Ve izlediğim yolu siz arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum. Şöyle bir çelik telim var. Bazıları çelik tel olmadan da yapıyor. Ben öyle de yapabiliyorum ama ben size böyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir ip aldım. 6 kat bir ip aldım elime. İhtiyacımıza göre devam edeceğiz. Şimdi dizerken nelere dikkat ediyorum? Sizin de nelere dikkat etmeniz gerekir? Onlara böyle adım adım hatırladığım kadarıyla aklıma gelenleri sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu parçalayacağım, dağıtacağım. Ama mesela şunun ucunda ip yanığı var. İmameyi sıkıştırmasın, rahatsız etmesin. Mesela ben kesiyorum. Bu pala frenli bir ürün. Kesiyorum. Nereden kesiyorum? Mesela dikkat ediyorum. Burada imamenin içinde düğüm vesaire yok. Buradan kesebilirim. Düğüm olmadığı için bu kendiliğinden rahat bırakacak. Ayrıca kırık imame olduğu için düğüm olmuş olsa bile buradan geçme durumunda zaten takılacağı için buradan da müdahale etme şansımız olduğu için bizim için şu anda istediğimiz yerden kesebiliriz. Hiçbir problem yok ama ben işte kırık olmayan imame değiştirdiğinizde size nereden kesmeniz gerektiğini hemen söyleyeyim arkadaşlar. İlk kesmeniz gereken yer bu taraf arkadaşlar. Bakın böyle kesersiniz. Şu ucunu biraz yakarsınız. Kaçmasın diye arkadaşlar. Tamam, o kendiliğinden bir fren oluşturdu orada. Bu kaçmayacak. Sonra bunu buradan keselim. Bunu da hafif bir fren atalım.
Bu da kaçmasın. Şöyle kenara bırakabiliriz. Evet. Şöyle <laughs> kenara bırakalım. Şimdi neden böyle kestiğimi söyleyeyim size. Eğer burada bir düğüm olmuş olsa ya da yarım düğüm, burgu atarken bazen insanlar yarım düğüm atıyor, imamenin içine kaçıyor. Yarım düğüm olduğunu düşünürsek arkadaşlar, bunu çektiğimizde sıkıntısız bir şekilde gelecek. Yarım düğüm olmuş olsaydı bile, bu imame tek parça olmuş olsaydı bile bu böyle yağ gibi akıp gelecekti. Burada sıkıntı varsa görecektik. Bakın pala frenini de çıkarıyorum. Bakıyoruz, pala frenin olduğu için buralarda düğüm yok. Bunu böyle çekip çıkartabiliriz. Evet. Parçası kaybolmasın diye şöyle ekliyorum. Şimdi bakın pala frene düğüm atmıyoruz. Çünkü ileri kısa ileri geri yapmamız gerektiğinden dolayı düğüm atmıyoruz. Düğüm attık mı sabitlenir. Şimdi buradaki taneler çok önemli arkadaşlar. Sistem taneleri normal tanenin deliğiyle aynı deliğe sahip. Buraya dizeceğimiz ip sıkı durması gerekiyor. Bu yüzden burası aslında sistemdeki taneler dizmemiz gereken ip kalınlığını bize belirleyecek. Ben şimdi bu sistem tanelerinin hepsini çıkartayım. Ondan sonra şöyle bir koyayım. Şu tepelik dediğimiz hitamenin deliği normalde bu deliklerden az daha kalın olur. Sebebi içindeki boyu uzun olduğu için bu kalınlıkta olsa ipinizi geçirmenizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir tık büyü yapılır her zaman. Yani mantıklı yolu budur. Bir tık büyü yapılır. O yüzden buradaki ipi rahat geçirmeniz için buradan da böyle frenini açıyoruz. Tepelik çivisini çıkartıyoruz. Kolayca çıktığı için çıkardım. Eğer çıkmamış olsaydı size bir yöntem gösterirdim. Şu an yeri olmadığı için göstermiyorum ama şeylerde var. Sıkışan tepeliği nasıl çıkartırız gibi ona benzer başlıklar altında videom var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Şimdi ben ne yapacağım ilk önce? Bu 6 kat ipimin tahminimce bunun deliğine göre, şöyle bakıyorum deliğine. Bayağı büyük gibi gözüküyor. 1,5 gibi gözüküyor. Şöyle 3 kat yaparsam rahat geçeceğini düşünüyorum. Bakın. Önce bir 3 katımı deniyorum. Bakın diyelim ki hiç bu konu hakkında bilgi sahibi değilsiniz. Bilmiyorsunuz hangi kalınlık geçecek. Deneyeceğim şimdi.
Ben 3 katımı yaptım. Şimdi 3 katlı ip. Deneyeceğim bakayım tane nasıl geçiyor. Tanenin düşüşünde rahatlık var mı? Düşüyor mu? Evet, düşüyor. Biraz hafif olduğu için de kolay düşmüyor olabilir. Ama düşüyor. Tamam. Bu 3 kat bizim için tek tane için ideal gibi gözüküyor. Ama şimdi bunu deneyeceğiz. 2 kat yaptığımızda bakalım bunu tutuyor mu? Evet. En önemlisi buydu. Şimdi 2 kat yapacağım. Çünkü mantığını anlamışsınızdır. Çünkü buradan dönecek, buraya gelecek. 2 kat olarak imameye girecek. İmameden işte çıktıktan sonra buraya 2 kat olmuş olacak. 3 3 6 kat olarak dönecek. Şimdi bakacağım. Bu 6 kat bu sistem tanesinde duruyor mu? Düşüyor mu kendi kendine? Düşmüyor. Bu kurtarıyor şu anda bizi. Bu şu anda bizi kurtarıyor arkadaşlar. Bu sistem bunda durabilir. Evet. Zorlasak bir kat daha atsak geçer mi? Geçer gibi gözüküyor. Çünkü rahatlık hareketi onu gösteriyor. Geçer gibi gözüküyor ama az önce denediğim kadarıyla tanenin düşmesi sıkıntı olacağından ben bir kat daha atmayacağım. O yüzden 3 katı deniyorum bir daha. Şimdi mesela şöyle burgu yaptığımı düşünürsek, yani şu anda burgu değil tabii, elle çevirdim. Burgu olduğunu düşünürsek biraz daha sıkı tutacak mı bakayım? Yani duruyor. Çok aşırı sıkı değil ama duruyor. Bence bunu 4 kat yapacak olursam bir tane kat daha atayım siz görün diye. Sistemini sağlam yapacaktır. Ama tanenin düşüşü iyi olacak mı? Tanenin serbest bir şekilde düşmesi lazım arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. 4'e çıkardım. Tanenin düşüşüne bakacağız. Şöyle geriyim. Tanenin düşüşü çok rahat değil ama bir bakacağım. Bir büyük boya bakacağım. Şöyle kesip alayım şuradan. Büyük boy ağırlığı da olduğu için eğer düşerse 4 kat yapacağım.
Çok rahat değil açıkçası. Akıyor ama çok rahat değil. Tabii birkaç tane üst üste bindi mi bu çok rahat akacak. Evet. Ama ben yine de tanemin çekimi güzel olsun diye tanenin çok rahat akmasını istiyorum. Sistemin çok aşırı sıkı olmasına gerek yok. Bu yüzden 3 kat ip seçiyorum kendime. Şimdi uzun parça yapacağım buna bağlamak için. 3 kat yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Biraz uzun yapacağım. O 3 katta dönüp, çünkü sonra katlar birleşecek. Tespihe de yetecek bir sistem olması lazım. Evet, şimdi ben kamera arkasında onu ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle iki katını bir birleştireyim. Sonra tek katla birleştireyim. Sonra bunu da ucunu yapayım. Ve gelsin 3 katımız. Böyle güzel tutarak birleştirerek çekiyorum ki katımız kaymasın. Evet. Evet. Şöyle ipimizi hazırladık. Sistemin uzunluğuna yeter inşallah. Dur bakayım. Yeter gibi gözüküyor. Biraz daha uzun yapabilirdik rahat çalışmaya ama bu yeter. Bence yeter. Şimdi tek tarafı kullanabilmek için mesela bu kaynak yapabiliriz. Rahat da geçebiliriz. Evet. Tek tarafı kullanabilmek için bazen işte taneleri dizdikten sonra imameyi diziyorum. Bazen de direkt böyle imamenin bir tarafından çıkartarak sadece tek tarafla döneyim diye. Hatta buradan da geçirebilirim. Bakın buradan geçirdim. İmamenin kırık tarafından geçirdim. Buradan geçirdim. Devam ediyorum. Sebebi arkadaşlar neydi biliyorsunuz. Sebebi tek tarafla döneyim. Yoksa öbür tarafa da bu tarafa da kaynatmak zorundaydım çelik tel. Çelik tele gerek kalmasın diye tek taraftan devam ettim. Şimdi buradan devam ediyorum. Bunu 33 kere tekrarlıyoruz ama ben şimdi 33 kere tekrarlamaktan ziyade bir kaynak yapacağım ona. Şöyle yolu daraltalım. Bari 2'ye düşürelim. Bak o da 4 kat ip atmış.
Çelik tel. Çelik teli her zaman üstte tutun ki ip kolay hareket ettiğinden böyle burgusunu rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Çelik tel bu tarafta olduğunda burgu yapmak sıkıntılı oluyor. Bu ip naylon değil galiba arkadaşlar. Polyester olabilir. İstediğimiz gibi olmuyor. Bakayım önce bir şöyle bir yapayım bir daha. Evet. İp polyester arkadaşlar. Şöyle o zaman biraz daha fazla kaynağı vurayım buna. Evet. Şimdi aktaracağız. Aktarım işine başlıyoruz. Şunları kenara çekelim şöyle. Aktarım işini ipi bozmamak için, düğümümüzü de koparmamak için şöyle yavaş yavaş usul usul gidiyoruz. Tabii bu kopmayacak anlamına gelmez. İplerde tanelerin deliklerinde bazen çapak oluyor, kir oluyor, pislik oluyor, bir şey oluyor. Onu da atmasına sebep olabiliyor. Aktarıma devam ediyoruz. Evet, buradan da aktarıma devam ediyoruz. Evet. Bu naylon ip olduğu için daha güzel yapışıyor. Evet. Şimdi aktarım işini bitirdik. Sorunsuz oldu çok şükür. Sorun çıkarabilirdi. Buna açıktık zaten. Şimdi imamenin diğer deliğinden devam edeceğiz. Görünüyor mu? Şimdi şöyle geçirdik birini. Zaten orta delikten geçirmek kolay. Neden başa getirdiğimi merak ederseniz söyleyeyim. Çünkü bunu takarken ipe takılabiliyor, ipi sünnebiliyor. O yüzden burada üste takıyorum. Bozulursa zaten burada fazlalık oluyor. Bir de takarken bak dikkat ettiniz mi? Beraber çekiyorum ki ipi bozmasın arkadaşlar. Bakın. Girmedi, dur. Bakın beraber çekiyorum ki ipi bozmasın arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bunlar tesbih ipini sünmesini, bozulmasını engelleyen yöntemler. Tesbihimizi dizdik. Şimdi bizim burada neyimiz var bir de arkadaşlar? Burayı birleştireceğim. Palafreni takacağım ya da normalde işte imame durağı falan takılır ya, birleştirmek lazım zaten burada. Ben burayı bir birleştireyim öbür parçayla.
Birleştirdik. Tek ip yaptık. Şimdi pala frenimizi takmaya çalışacağız. Evet. Pala frenimizin üst kapağını takıyoruz. Güzel. Ondan sonra bu tarafı alt tek delik olandan geçiriyoruz. Sonra üstteki delikten geçiriyoruz. Öbür ağızdan çıkıyoruz böyle. Dik yaptığımızda geliyor. Gördünüz mü? Pala frenin mantığı da bu arkadaşlar. Böyle dibinden çekiyorsunuz, açılıyor. Dibinden çekiyorsunuz, kapanıyor. Böyle kapattığınızda bu fren olmuş oluyor. Bakın. Tesbihinizi uzatmak istediğinizde bunu böyle çekiyorsunuz, uzuyor. Bu bizim icadımız olduğundan dolayı adı pala fren kaldı arkadaşlar. Çok uzun. Ne yapıyoruz? Kısaltıyoruz. Tabii bunu bazı ustalarımız şu yuvayı tek yapıyor. Böyle kukalarda özellikle sağlam olduğu için kukalar tek yapıyorlar. Böyle bir kere de sıkıştırıyor. O da olabilir. Şimdi ben en dibe kadar getireceğim. En dibe getirmemin sebebi de arkadaşlar şu dibe kadar burgusu düzgün dursun. Burgusu olacak. Şu az önce birleştirdiğimiz yeri ayırıyoruz. Ayırdık. Şimdi sıra burgu yapmada arkadaşlar. Buraya pala freni düğüm atmıyoruz. Yarım düğüm. Bakın böyle yarım düğüm atıyorduk ya normalde. Göstereyim. Bu düğümü atmıyoruz. Pala frende ileri geri hareket edebilmesi için. Evet. Normal. Bunu bu şekilde burgu yapacağım şimdi. Burgumu şöyle dirseğimle sıkıştırdım gövdeme. Şöyle kendime doğru çeviriyorum. Bu çevirdiğiniz burguyu böyle gergin tutmanıza gerek yok. Ben size şimdi göstereceğim ne yapmamız gerektiğini. Gergin tutmanıza hiçbir zaman gerek yok. Oldu mu, sıkı oldu mu, oldu diyelim. Bakın şöyle. Bak ne yaparsın arkadaşım? Böyle bırakırsın. Bu hiçbir yere gitmez. Tamam mı? Bak işinizi kolaylaştırdım. <laughs> Ama elim vurdu, açıldı biraz. Dur. Dur, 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 dur. Seni biraz daha şey yapayım. Elim vurdu, biraz gevşedi. Bakın şöyle.
Evet. Burada duruyor bu. Şimdi bunu yapacağım. Şimdi bunu burgu yapacağım. Kendinize doğru çevirin, çevirin. Evet. Sıkı olduğuna inandığımız noktada bırakacağız. Bırakmayacağız, özür dilerim. Burgu yapmayı bırakacağız. Bunun ucundan tuttuk. Böyle gerdik arkadaşlar. Şimdi kontrol ediyoruz. Gerdiriyoruz. Böyle yan yana tutuyoruz. Sıkı sıkı. Şimdi isterseniz bunu böyle parça parça yavaş çevirin, gerdire gerdire. İsterseniz bırakın, fark etmez. O yine burgu olur. Çünkü benim tezgahımda dönme mesafesi yok. Mesela şöyle. Ama bırakabilirim, bakın şimdi. İpi görmeyeceksiniz ama tespihin dönüşünü görebilirsiniz. Şu güzelliğe bak ya. Semazen gibi dans ediyor vallahi. Sen ne güzelsin ya. Şu dönüşe de bayılıyorum işin açıkçası. Bakın burgumuz olmuş oldu. Harikasın sen ya. Şu güzelliğe bakın. Burgumuzu biraz daha çevirmemin sebebi arkadaşlar. Şimdi biraz geri dönebilir ama ipler birbirine biraz daha sıkı olsun. Şimdi şey yapacağım. Şurayı ufak bir birleştireceğim. Birleştirmemin sebebi burgu kaçmasın. Yani bunlar bizim kendi kullandığımız püf noktalar. Burgu kaçmasın. Ondan sonra şu burgu düzgün mü değil mi diye şöyle burguyu bir çekiyorum arkadaşlar. Burgumuz gayet düzgün olmuş. Evet. O zaman şu kapamayı biraz daha düzgün yapıyorum. Gerçi rahat geçeceğini düşündüğüm için çok inceltmeye gerek yok. Eğer çok sıkı olursa, mesela buna bir kat atmış olsaydık, çok sıkı olsaydı burayı makasla sündürüp mum sürerek, bal mumu var ya, bal mumu sürerek biraz daha incelterek kolay geçmesini sağlayacaktık ama şu anda ona gerek yok. Onu başka videolarda görebilirsiniz. Şimdi deneyelim bakalım ara taneleri. Evet. Fena değil sıkılı. İyi. İyi ki 3 kat atmışım. 4 kat biraz fazla olacakmış gibi. Evet. Bakın düşmüyor kesinlikle. Zaten zor geliyor. Şimdi bir tane de bunu Evet. Çok güzel oldu. Tesbih sona doğru böyle aşkımı şevkimi arttırıyor. Bitmeye yakın. Bir de gergin tutarak çekin arkadaşlar. Gergin tutarak çektiğinizde buradaki burgunun toplanmasını engeller. Ama germezseniz tanenin sıkılığı buradaki ipin burgusunu toplayabilir. Bilginiz olsun. İleri geri yaptığınızda da ipi gergin tutun arkadaşlar. Evet. Bu da imzamız. Şimdi size demiştim, bakın hemen göreceksiniz. Bu uzun mesafe olduğu için bu biraz daha geniş diğerine göre. Çok az. Yani daha rahat hareket edebilmesi için. Şimdi ben bunu çok sıkı dizdim. Benim çekimime göre değil. Rahat hareket etsin diye biraz gevşeteceğim. O yüzden bunu dibe kadar yapmamın sebebi burgu dibe kadar olsun, görüntü güzel olsun diye. Şimdi ben bunu biraz çekebilirim. Bakın bir tık çektim. Hatta bana bir tık yetmez gibi. İkincisi geliyor mu? Bakayım. Şimdi bakayım. Evet. Oldu. Yani aslında bir tık daha geniş çekebilirim. Onu da sonra ayarlarız. Şimdi uğraşmayalım. Tamamdır diyelim. Bir de benim tespihteki sistem dizişim arkadaşlar ortalama bu boylarda. Bazı insanlar mesela şuraya değsin diyor. Bu da çok uzadığı zaman cebinizden çıkartırken ya da cebinize koyup çıkartırken iplerin arasının boşluğu uzun olduğu zaman taneye dolanıyor böyle. Rahatsız ediyor beni. Sizi de muhakkak rahatsız etmiştir. Ben şu ölçüyü baz alıyorum kendime. İmamenin yanında olacak arkadaşlar. Bak imame tanenin yanında olacak. Şöyle daha güzel gözüküyor. Bu da buranın sonuna doğru ulaştığı zaman şunun gibi düşünün. Sorun yok. Şunun gibi taneyi tuttuğumda imame böyle bakın şöyle tuttuğumda buralara kadar gelecek. En uzun maksimum uzunluk bu bende. Maksimum. Şimdi bunu ne yapalım? Buradan geçirelim. Evet. Bir tık daha çekeceğim şu boşluk için. Bakın böyle burada. Bir tık daha çekeceğim o boşluk için. Tamam. Şimdi çekebilirim geri. Geri çekmemin sebebi bunu rahat hareket edeyim burada. Yuvaya oturttum. Kestim.
Evet. Üstüne büktüm. Bu çıkar mı diye korkmayın arkadaşlar. Ben üstüne eğiyorum ya, buralara da geliyor. Bu buradan buraya defans yapıyor, fren yapıyor. Bu da üstüne oturuyor zaten. Bakın öbür taraftaki parça bunun üstüne oturuyor. Bakın şimdi tertemiz oturdu. Şu güzelliğe bakın. Harika bir tespih çıktı ortaya. Bütün detaylarıyla size anlatmaya çalıştım. Bakın tesbihlerinizi siz de kendiniz dizebilirsiniz. Özellikle pala frenli ise tesbihleriniz çok kolay dizebilirsiniz. Çok mu sıkı oldu? Gevşetebilirsiniz. Geniş mi oldu? Daraltabilirsiniz. Yani nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bana yeter aslında. Şimdi burada zorlayıp da kırmayalım. Bir de şunu söyleyeyim. Zorlama durumunda arkadaşlar. Böyle çok zorlandı. İpiniz var. Bakın şöyle yapın. Şuradan üstten bir iğne ile şu ipi dışarı alın arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Çünkü burada burgu toplandığı için arkadaşlar bunun ileri geri hareket etmesini engelliyor. Yeri gelmişken söyleyeyim ben. Bakın bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar mesela bu taraftan gelmesini istiyorsunuz. Tane ara boşluğunu açmak istiyorsanız üst taraftan çekeceksiniz. Bunu şöyle iğne yardımıyla, bir şey yardımıyla biraz çekebilirsiniz. Üst taraftan bak buradan çektim. Sonra ne yapacaksınız? Bunu bu taraftan çekeceksiniz. Evet. Yine hafif bir kaldırıp indirebilirsiniz. Düzgün otursun diye. Evet. Daha düzgün olacaktır. Olmazsa şöyle hafif bir çekelim. Evet. Heh, tamam. Tam yuvaya oturdu. Şimdi tam benim mesafe oldu. Tam benim istediğim gibi oldu. <laughs> Oy, oy. Sen ne güzelsin be. Bak şimdi işte. Arkadaşlar tespihlerinizden keyif alın ya. Keyif alın. Keyif almanız için de şöyle biraz boşluk bırakın bence. Sıkı çekenler de var. Şu boşluğun tadını görün be arkadaşlar. Görün. İnanın ben de eskiden sıkı çekerdim. Yani çok sıkı dedim. Böyle bir tane boşluğu falan çekerdim. Ama şimdi benim çekim boşluğum biraz aykırı geliyor insanlara. Böyle çift tane boşluğu. Bakın çift tane boşluğu. Ama gerçekten tesbihte o kadar fark yaratıyor ki, o kadar fark oluşturuyor ki inanamazsınız. Tesbihin çekim lezzeti bile değişiyor. Evet, işte bu güzellikler Evet, bu güzellikler arkadaşlar. Sizlerle paylaştık bu güzellikler. Siz de yaşarsınız inşallah. Siz de bu tesbihi değiştirdikten sonra o ben <laughs> değiştirdim deyip bu heyecanı yaşarsınız inşallah. Ki eminim, çünkü benim ta ilk zamanki hallerimden biliyorum. Ben tesbih değiştireceğim zaman arkadaşıma yalvarıyordum, ne olur benim tespihimin ipini değiştir diye. Çünkü hiç değiştirmeyi bilmiyordum. O da naz yapıyordu, caz yapıyordu. Tamam dizeriz, şimdi dizeriz, sonra dizeriz derken böyle beni oyalıyordu. Ben de peşinde şunu diziver ne olur diye. Bu güzellikleri yaşayın derken bunu kastediyorum. Kendi işinizi kendiniz halletmiş olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.